Mitolojide en çok ihanete karışan burç, tahmin ettiğiniz burç olmayabilir. Çünkü mitolojik hikayelere baktığımızda ihanet her zaman kötülükten değil, çoğu zaman zekadan doğar. Örneğin ikizler. Yunan mitolojisinde Hermes, daha doğduğu gün Apollo'nun sığırlarını çalar. İz bırakmaz, yalan söyler ve sonunda bunu ustalıkla avantaja çevirir. Kurnazlık mı yoksa ihanet mi? Bir diğer isim, terazi ile ilişkilendirilen Paris. Tanrıçalar arasında yaptığı seçim Truva Savaşı'nı başlatır. Bir tercih, binlerce ölüm ve akrep. Yeraltı dünyasının karanlık gücü Hades. Sessiz, derin ama stratejik. Peki soruyorum, mitolojide en çok ihanete karışan burç hangisi? Peki bu sizce ihanet mi yoksa zeka oyunu mu? Yorumlara yazın. Devamında mitolojide en sadık burç gelsin mi?